Burası fırın.
Yahu. Burası çok, gerçekten çok nostalji bir yer ya.
Leylek de burada yuva yapmış.
Leylek, leylek yuva yapmış.
Ha.
Ya hangi tarafıma dönsem? Ha, çok güzel ağaçlar. Ağaç.
Nasıl? He.
Vay vay.
Kimle çalışıyorsun? He. Buyurun sen. Anladım. Anladım.
Çok güzel.
Loban nerede?
Gerçekten çok güzel. O şey, bulgur taşları.
Gelin bak.
Vay maşallah. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın. İlhami Meral. Harika. Çok güzel ya. Nereye dönsen?
Ha, tamam.
Sen burada böyle paylaşımlar yaparsın diye.
Demek ki size lazım olacak.
Bize de böyle nasip olur.
Burada mı aynı?
Bura çok orijinal, hareket.
Tabii gir buyur.
Yahu o. Ya kardeş bu ne zevk böyle ya.
Muhtar abi de Elazığ'dan geldi. Gelirken dedim bir tane götüreyim de çaylar içsin. <laughs> Şeyden Maraş'tan geldi.
Allah Allah. Ya bu ne zevk böyle ya. Harika bir şey ya. İnsan buraya geldi mi otursun etrafa baksın, canı da sıkılmaz.
Kalkapıyor gelmeye gerek.
Biz köseyi gezdik, helvası burayı gezmemiz lazımmış.
Lavaboya kim ücretli lavaboya? Lavabo sunmuştu.
Hele bir bakayım ya. Neler var, neler yok.
Kırmanda bunda. Gel, gel hele buraya gel.
Başım su akır.
Hoş geldiniz diyorum.
Hoş geldin mi? <laughs> Şimdi gerçekten çok güzel.
Adamın kendisi zaten yapmış mı?
Kim yapmak için neydi?
Evet, kelepçe demek.
Kelepçe. Evet.
Muhtar.
Buyur.
Kelepçe.
Çay yaptın mı?
Her bir şey var.
Vallahi. İlhan abi Bayburt'ta esnaf.
Ne iş yapıyor İlhan abi?
Arkadaşları gerçi yeni tanıyorum da.
Ben çok burada çalıştım. Osman gidiyor. Şey vardı.
Maşallah, subhanallah.
Kızı rahmetli görmüş.
Gerçekten, gerçekten güzel olmuş yani. Burası çok güzel olmuş.
İçeriye bak, içeri gir, içeri. Kafana vurma da.
Geç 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 içeri geç.
Dursun abi dediğin kesler mi?
Bu tarafta.
Hızır abi.
Oo.
Hızır rahmetli olur.
Erzurum'daymış şimdi.
<laughs>
Sönmez sönmez sönmez.
Ya arkadaş.
Adana mı? Hiç hatırlamam. Ya öyle şimdi ay kızımdan şeyde yanında dediler, bir de üzüldüm ki ya.
Sevgili izleyenlerim çok tatlı.
Aa yeni öğrendim ya.
Çok güzel bir odaya düştüm ben. Çok güzel bir mekana düştüm. Gerçekten. Yani bakıyorum şimdi.
Zamanımız arkadaşımız ya.
Biraz şaşırdım. Doğruyu söylemek gerekirse. Bir anda ummadığım bir noktaya düştüm. Böylesine kültürün efendim geçmiş alet, edevat her bir şey var. Hiç ummuyordum.
Şimdi Medine bacanaksa ne?
Hiç ummuyordum.
Al dedim bana bir arasana.
<laughs> Kösedeyiz. Kösedeyiz. Evet. <laughs> Hiç ummuyordum. Hiç. Apışıp kaldı derler ya, işte şu an ben aynen onu yaşıyorum. Apışıp kaldım. Bakıyorum şimdi tavan, kırman tavan. Ya kardeş o şeyi <laughs> getirsek de. <clears throat>
Gel bak.
Muhtarımın yerindesin he?
İlhan abi.
Vallahi sana helal olsun.
505.
Gerçekten güzel.
Muhtar abi esnaf.
Dur bak beni ara.
Yaşlı adamlardan ne
05
Yaşlı adamlar.
gezilsin yaşlı adamlar ya.
Başkanım 0505
595
Keygirler.
595
47 25.
47 25.
Sen yaşlı adamlarla niye geziyorsun?
Kaan arabası.
Bunlardan gencim. Buna benden gezemezler. Ara beni gel. Tabanca.
Kimi arıyorsun?
Akşam İsmet arkadaşlar. Bacanağıymış bunu.
Ne yapıyorsun abi?
İyi hamdolsun. Siz değilsiniz başkanım.
Vallahi ne yapsın işte. Biz de.
Ya helal olsun size ya.
Ha, arıyor.
Bizim mekan burası abi. 8'e kadar kahveleri dağıtana kadar dışarılardayım. Sonra buraya geçiyorum.
Sonunda burada. Burada ne olur?
Kardeş.
Burada bir hamsi.